Mucize akşamlar, mucize saatler, sesimin, sevgimin, enerjimin gittiği, çaldığı her kapıya, her beni dinleyen güzel ruh parçalarına sağlık, sıhhat, neşe, afiyet verebilecek güzel bir alan açılımla beraber niyetlerimizi alalım, sularımızı alalım. Burada bu akşam sizin her taraftan bir mıknatıs gibi bu geceye ait sevgi alanına, bolluk bereket alanına, para alanına, aşk alanına, sağlık alanına, huzur alanına en güzel enerjileri davet edelim inşallah. Buradaki alanlarınızdan talepler üzerine şimdi yavaş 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 hayatım bundan daha mucizevi nasıl olur uygulamasını umarım ki hepiniz yaptınız. Bakın bakalım burada e, mucizevi derken bir mucizevi canım kendim nasıl olur? Nasıl bir mucize gelsin ki? Neyi çekmeniz gerekiyor bunun için? Lütfen e, sizde olmayan haller, e, o neyi talep ediyorsanız olmayan halleri sevgiyle alandan temizlensin. Onun yerine mıknatıs gibi hayatınıza çekebilecek en güzel ne varsa bolluk alanında, bereket alanında, neşe alanında, ihtişam alanında kolaylıkla aksın. Bu geceyi ben Ya Rezzak ismini açıyorum. Ya Rezzak, ee, yaşınız kaç ise lütfen on üç ile çarpın. Ee, ondan sonra norm kodunuzu aktive edebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Norm kodumuzu aktive ettikten sonra artık bu alanı, bu manyetizma alanını alıyor, açıyor, <clears throat> alıyor. Burada dengelenip depolandırıyorum. Artık dengeleyip depolandırmaya geçelim inşallah. Bugün <clears throat> evrenin size gerçekten çok güzel bir mesajı var. Bugün bu niyeti e, kimler niyet aldıysa, kimlerin aklına düştüyse bilmiyorum. Alanınızda, burada kadınlığınızı, yani fıtratınızla beraber burada e, dişlik güçlendirmesi de yapalım. Burada yenilenme, tazelenme. Bunun için e, yenilenme, tazelenme derken nedir? Eğer ben fıtratımı alıp kabul edersem işte o alanda e, tamamıyla şifanız bolluk bereket alanında olacaktır. E, buraya hara çakrasına bolluk bereketi yükleyelim. Şimdi sevgiyle kendinize odaklanarak, gevşeme, gevşeyerek, bütün bedeninizi takip ederek sadece derin nefesler alıyorsunuz. Derin nefesler alırken de güçlü ama alıyorsunuz. Güçlü ama yavaş ama derinden. Evet.
Doldur, doldur, doldur bedenini, doldur, doldur, doldur. En güzel sevgisi, en güzel mıknatıs nasıl oluyorsa o bütün bedeni ilk önce o güzel oksijenle dolduruyoruz. Gitmesi gereken ne varsa oralara gitsin. Şimdi nefesini tutuyorsunuz. Karnınızın, göbek deliğinizin arka tarafına böyle baskı uygulayarak oraya nefesinizi verin. Verin, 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 verin. Bayağı acıtarak verin, böyle nefesinizi verin. Ve orada yavaş yavaş turuncu rengini imajı edelim. Ve bu alanlara Ya Şafi esmasını arındırması için ben alanından söyleyeceğim ama sizin tekrar etmeniz gereken Ya Rezzak Ya Allah. Burada dişliğimi, fıtratımı, erkekliğimin fıtratına uygun yaşamını yaradan tanımı biliyorum. Evet, evet. Herkesin evet diyen alanlarına teker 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 yüklensin. Altın oranda en iyi, en yüce şekilde alanın, bu ses kaydını dinleyen herkesin alanına sevgiyle yüklensin. Burada dişliğinin, erkekliğinin fıtratına uygun güç alanları tamamıyla. Tekrardan derin bir nefes çekiyorsunuz. Bütün bedeninizi doldururken bütün bedeniniz doluyor, şişiyor. Sağdan soldan, önden arkadan şişirin iyice nefesinizi, bütün bedeninizi. Ve tekrardan kasıklarınızdan verin nefesini. Burada sevgiyle güç alanlarımı sevgiyle alıp kabul ediyorum. Şimdiden aldım, kabul ettim. Şimdiden aldım, kabul ettim. Şimdiden aldım, kabul ettim. Burada e, bu uygulamayı e, altmış ateşleme nefesi diyoruz. Biz burnunuzdan alıyoruz ama ilk nefesimizi daha sonra ağzımızdan kasıklarımızı verirken lütfen altmış üstü yapabilirsiniz. Bunu yarın sabah da yapın. Sadece üzerime yüklenen esma sırrının hürmetine artık dişliğimi alıyor ve kabul ediyorum. Burada güçlenme ve yenileme zamanımı aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Aldım, kabul ettim. Burada göreceksiniz ki bereketiniz artacak. Ve göreceksiniz ki artık e, sizin başlangıcınız, çekme, mıknatıs olma başlangıcınız Allah'ın izniyle bu vaktin artık sizin vaktiniz olduğunuzu alıp kabul edeceksiniz. Evet. Burada mesajınız çok açık ve net. Çekecek alanları. Şimdi tekrardan siz nefesinize odaklanıyorsunuz. Güçleniyor. Hara çakrasından nefesinizi veriyorsunuz. Evet.
Burada e, eksik olan alanlarınızda değerli olmanın, hak etmenin, artık burada hara çakrasında tamamıyla mıknatıs yeri bedenin hara çakrasıdır. E, göbek deliğidir. Göbek deliğinize de ellerinizi güzel ovuşturalım. Sağ elimizi sol elimizi oluşturalım. Evet. Hızlı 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 nefesinizde kalın. Daha sonra sağ, sol elinizle göbek deliğinizi birinci işaret parmağınızla orta parmağınızın arasından aynı üçgen yapıp iyice göbek deliğini açıyoruz. Ve nefes verince o göbek deliği şişecek. Daha sonra nefesimizi verirken de işaret parmağımızla göbek deliğimizi bastırıyoruz. Ve burada artık mıknatıs olmanın, burada hak ettikleriniz neyse alana çekmenin zamanı gelmiştir. Ve siz artık çeken olarak neyi çekmek istiyorsanız hayatınıza, göbek deliğinizde her bastığınızda orada, yarın sabah da yapacaksınız bu nefesi. Her bastığınızda burada kıymetli olmanın, çok özel olma, özel olmayı da yüklemiştim ben size biliyorsunuz. Yaşam alanlarınızı teker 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 yüklensin. Evet, şimdi hara çakrasını güzel çalıştıralım. Eğer hissiyatsızlık varsa göbek deliğinizde lütfen bunu gül yağından saatin tersine doğru hissiyatımı, buradaki hislerimi, buradaki algılarımın tamamıyla çekme alanlarımı sevgiyle açıyorum. Evet. Bazılarınız hatta göbek göbeği düşmüş. E, bunu da yavaş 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 onu da başka bir çalışmada anlatırız. Ama buradaki çalışmayı lütfen ve lütfen sadece şu an hara çakrasına çalışıyoruz ve buradan tamamıyla çekme. Derin nefes çekiyorum. Bütün alt karınımı yavaş yavaş şişirdikten sonra göbeğim de iyicene şişiyor. Ve şimdi nefesimi verirken bastırıyorum sağ parmağımı işaret parmağımı. Bastır, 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 bastır. Çok güzel. Ve bu arada alanlarınıza bugünden itibaren bakın burada yüksek, yıldız yükseltme de göbek deliğinden yapılır. Auranızda bu güçlenmeyi, alanınızda bu güçlenmeyi, burada yükselmeyi, burada niyetiniz neyse canım kendinin arkasındaki onun şu an bedeninizin mekanizma, tüm mekanizmalarını aktive ve evrenle çalışmasını talep edin. Evet. Burada Ya Rezzak, Ya Allah halindeyken, hal durumundayken artık çekişlerimin, mıknatıs oluşma, oluşlarımın, burada Rabbimin sonsuz, sınırsız bereketinden bütün alanın akmasına izin veriyorum. Evet, nefesinizde kalıyorsunuz. Burada saygınlığınızı, değerinizi, huzurunuzu tamamıyla algılama alanlarımı açıyorum. Evet.
Çok güzel. Buradaki e, kısmet yollarınızın, kısmet yollarınızın yolculuğunda, yolunda olduğunuzu burada taşmasına, buradaki titreşimi göbek deliğinizin itibaren, buradaki titreşimin yaşam alanlarınıza hayırla, en iyi, en yüce şekilde her zerreden, göbek deliğinizden itibaren her zerrenizden, tüm sistemlerinizden, hücre altı kalıplarınızdan, D N A sarmallarınızdan tamamıyla Hızır frekansında ilk önce koruma alıp sonra şifalanıp dengeye gelip şifalanmasına. Şimdi niyetlerinizi alın. Nefesinizdesiniz. Çok güzel geri bildirimler alacağız inşallah. Ve şimdi tekrardan eğer nefes veriyorsunuz, işaret parmağınızı bastırıyorsunuz. Ve artık ben mıknatısım, ben mıknatısım, ben mıknatısım kodlaması ile alanlarınıza gittiğiniz her yerde mıknatıs gibi sevgi alanımdan çekiyorum. Ve şimdi neyi çekmek istiyorsan enerji çekme çalış, enerji çekme çalış, enerji çekme çalış, enerji çekme çalış, enerji çekme çalış. Çok güzel, harikasınız. Devam edin. Bakalım kimler ne çekiyor. Burada Allah'ın izniyle alanlarınıza şimdi ben de teker teker evet diyen herkese enerji aktivasyonu, mıknatıs aktivasyonu ve burada gerçek alanınızda oluşturduğunuz bu enerji titreşimi bütün manyetizm alanına açılmasını, çalışılmasını talep edelim. Evet. Biraz karışıktır ama siz her evet dediğinizde, ya Rezzak ya Allah dediğinizde alanınızı teker teker değişiyorum, iyileşiyorum, şifalanıyorum ve mıknatısım, ben mıknatısım aktivasyonu kodlaması alanlarınıza, manyetizm alanlarınıza teker teker yüklensin. Evet. Bende de yüklensin, çocuklarımda da yüklensin. Evet. Nefesinizdesiniz.
Ve yarın sabah ilk gözünüzü açtığınızda lütfen bunu uygulayın. altmış kez. Yaşınız kadar on üç ile çarpacağız. <clears throat> Ya Rezzak esmasını herkes dört yaşam seviyenize, D N A sarmallarınıza, tüm alan zaman boyutlarda, hücresel hafızalarınızda, organların hücre hafızalarında, duygu haritanızda, eterik bedeninizde, organ bedeninizde, et bedeninizde, zihinsel hafızanızda ve bilinçaltınızda. Çok güzel. Mıknatıs olmanın yaradan tanımını biliyorum. Evet, şükürler olsun. Harikasınız. Şimdi izin verenlerin teker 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 alanlarına, yaşam alanlarına tanıtıldı. Bundan da daha iyi nasıl olur? Haydi bakalım, hay enerjisine yavaş yavaş geçeceğiz artık. Çünkü on üçüncü geceden sonra e, altmış dediğim gibi tetikleme nefesinde alanlarınızda, hara çakranızda mıknatıs olmanın tanımını biliyorum. Evet, hepinizi öpüyorum. Kocaman kocaman Tekirdağ'dan sevgiler. Tekirdağ'dan <laughs> yolculuk bugün uzun sürdü. Hmm, yeni geldik. Artık Türkiye'den iki haftalığına hep beraber bakalım birlikte neler yaratacağız. Seçimler yaratın, bol bol seçin. Hayatınızda artık mıknatısınız. Bakın seçtiğiniz, söylediğiniz, düşündüğünüz alanlarınızda olacak. Ona göre seçtiğiniz neyse ne yapıyoruz? Bütüne katkı olacak en güzel şeyi seçin. Mıknatıs olmayı seçin. Bakalım dünyanın size, bu evrenin sistemi size neler açığa çıkaracak. Hepinize aşkla, sevgi dolu saatler diliyorum hafta sonu. Yarın seçim. Yarın da seçin. Bakın mıknatıs olurken de lütfen özgürlüğünüzü seçin.
İnsanı bir tek ne için buradayız? Bütün kod ve kalıplarımızdan kurtulmak için. Bu ne demek? Esaretten kurtulmak için. Haydi o zaman seçimlerinizi de bu güzel, bu güzel topraklara katkısı kim büyük olacaksa, kim bu ülkeyi yeni baştan yapılandıracaksa, kim bu ülkeyi özgürleştirecek, özgürleştirecekse o sistem, o kişi, o sihirli kişi kimse gelsin alanlarımıza. Evet, hepinizi çok seviyorum. Kocaman, kocaman, kocaman yürekten sevgiler.